Evet, Seymen Katı Atık Depolama Merkezi ve çöpün havaya çıkan, havaya uçan metan gazından bir elektrik üretim tesisi kuruldu. Teşekkür ettik. Ama şunu da unutmadık. Bu teşekkür ederken bu projeyi çizen, bu projeyi projenin çok bilmemekle beraber yüzde ellilerine yakın bir kısmına getiren AK Parti Belediyesi'ne de, bir önceki belediyeye de teşekkür etmeyi unutmamamız lazım. Şimdi bu fikir ortaya konmuş, projesi çizilmiş, ihalesi yapılmış ve Ekrem Başkanımız tarafından da bitirilmiş. Teşekkür ediyorum. Ama yanlış baktığınız bir açı var arkadaşlar. Biz, biz İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak dünyanın en büyük çöpten elektrik üreten tesisine sahip olarak övünemeyiz. Bundan utanmalıyız. Sıfır atıkla biz o çöp depolama merkezine daha az çöp getirmeliyiz. Siz oraya ne kadar çöp taşırsanız o kadar çok elektrik üretirsiniz. Ama taşımadığınız her çöpten geri dönüşümden elde edeceğiniz rakam, inanın ürettiğiniz elektriğin beş katı katma değer üretecektir bu ülkeye. İşte bu kadar projeksiyonsuz, bu kadar dar bakışla İstanbul'u yönetmek gerçekten zor olacak. Ben şunu beklerdim. Biz havaya giden çöpten şu an elektrik üretiyoruz. Alkış. Ama beş sene sonraki projeksiyonumuz buradaki çöpten üretilen elektriğin miktarını azaltmak olmalı. Çünkü biz sıfır atıkla daha az çöpü Seymen Katı Atık Depolama Merkezi'ne getireceğiz demesini beklerdim Ekrem Başkan'dan. Onun için ben Silivri'deki Seymen Katı Atık Depolama Merkezi'ndeki elektrik üretim santralinin inşallah ürettiği elektriğin azaldığı günleri de hep beraber görürüz. Sıfır atık kapsamında diye bu konuyu bağlamak istiyorum.